Baba, baba oynayalım mı? Baba.
Dur.
Baba hadi oynayalım oynayalım.
Lan oğlum bir dur, golü göremedim ya. Ulan başlarım böyle işe ha. Eşek sıpası.
Oy. Seni anneme söyleyeceğim.
Lan.
Uy.
Doğru dürüst yürü gevşek herif. Oğlum önüne baksana. Şapşik. Hey. Hiç saygı kalmadı bu gençlerde. İçme o zıkkımı, içme. Lan senin tipini beğenmedim.
Uy anam, uy, sahip, uy gözüme sabun kaçtı. Uy, sabun kaçtı gözüme sahip. Neredesin? Uy, hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Uy.
Evet, ilacımızı da içelim.
Ne? İlaç mı? Ay bana bir şeyler oluyor. Ay.
Oo, kiraza bayılırım. Gel buraya kiraz. Ne oluyor ya? Çok lezzetli görünüyor ama ağzıma gelmiyor. Sallanıp duruyor. Bu kirazı yemesi biraz zor galiba. Nasıl yiyorsunuz siz bunu?
Ha yaşasın, bir balık buldum. <laughs> Uy, gel buraya balık. Uy, yapma. Uy. Vay Muzaffer abi, özledim seni ya.
Oy, lan oğlum sen kimsin lan? Lan ne Muzaffer'i oğlum, benim adım Bobby.
Ne? Bobby mi? Ha, o zaman durum farklı.
Minnoş!
Oy.
Sana kaç kere bıçaklarla oynama dedim.
Dedin mi? Vallahi hatırlamıyorum. Amanin, bu da kim? Oy. Ne biçim bir kedi bu ya? Allah Allah. Dost musun düşman mı? Çabuk söyle. Dondu kaldı. E, robot mu bu acaba? Aha, robotu yendim. Yendim. Robotu yendim sahip. <laughs>
Tekir, hadi bakalım banyo zamanı.
Oy, banyo yapmak istemiyorum ben ya. Banyo yapmak istemiyorum. İstemiyorum. Oy, belim anam. Uy kafam.
Topu versene kedi.
Lan çekil git. Benim topum bu. Vermeyeceğim diyorum sana. Benim topum bu. Benim topum. Benim benim benim.
Hey ben de oynayacağım.
Oğlum ne diyorum sana ya? Allah Allah, patlatacaksın sonra.
Paylaşmasını bilmiyorsun kedi.
Ya vermiyorum işte ya. Benim topum bu. Benim canım topum.
Hey paşa, kediyle poz ver bakayım.
Oy ay eyvah yandık.
Çekiyorum.
Lan ödümü patlattın. Uy lan oğlum ne yapıyorsun lan? Lan köpek seni şimdi ısıracağım seni.
Kavga etmeyin.
Of kanka, yemek nasıl ama? Vallahi ben bayıldım ha. Oh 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 oh.
Uy ay ay oy. Ay. İşte oldu. Biz kediler çok kolay öğreniriz. E, sanırım tuvaletimizi yaptıktan sonra tuvalet kağıdını böyle döndürmemiz gerekiyor.
Hey Pamuk.
Lan başlayacağım şimdi, bütün buzdolabını silip süpürdün zaten.
<laughs> Şuna bak ya, in oradan.
Lan inmiyorum, çek.
Oğlum ne uyuz bir kedisin sen ya.
Lan karnım aç benim.
Tırmık, hadi kalkma vakti. Neredesin? Hoppa!
Ya, uy, ya kalkmayacağım ben. E, uyumak istiyorum. Git başımdan.
Ya sabahtan beri uyuyorsun. Öğlen oldu. Hadi kalk.
Ya beni rahat bırakır mısın? E, birazcık daha uyuyacağım.
Gıdıklarım. Hanimiş pati, hanimiş işte burada.
Ya yapmasana ya.
Bakayım yaramaz kuyruk neredeymiş? E, bu arada kahvaltıda sucuklu yumurta var.
Ne? Sucuklu yumurta mı? Ben iki tabak yerim.
E ne oldu şimdi? Aç gözlü kedi. Uzak dur benden tüysüz. Çok değişik teknikler biliyorum. Seni tırmık manyağı yaparım. Karate biliyorum, judo biliyorum, fujitsu Siemens biliyorum.
Hey, kavga etmeyin bakayım.
Oğlum saçmalama.
Bana ne? Bana ne, ben cep telefonu istiyorum. Tablet istemiyorum. Bana cep telefonu alın.
Oğlum sakin, sakin ol, sen bir kedisin.
Bana cep telefonu alın. Cep telefonu.
Muhittin. Şşt, Muhittin.
Efendim?
Oğlum lan. Oğlum benim gazozum su gibi lan. Hiç tadı yok bunun.
Ne gazozu ya?
Oğlum çek şu koca kafanı da seninkinin tadına bakayım bir. Dur.
Oy.
Oğlum çeksene kafanı.
Ne oluyor ya?
Allah Allah. Lan oğlum bu da su.
Boncuk. Boncuk.
He?
Gel bakalım, yemek zamanı.
Ne? Yemek mi? Geldim geldim. Oy, oy, oy. Neredeyim ben?
Ya vallahi bu ne komik bir oyun ya. Böyle bunu yakalamak çok eğlenceli bir şey. Vallahi oy, şimdi yakaladım seni. Yani bu şimdi kafamda sinek gibi dönüp durunca benim de başım dönüyor yani bir gülme geliyor insana.
Lan yeter artık.
<laughs> Oy.
Paşa, yemek ister misin oğlum?
Oy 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 oy.
Al al. Yarın da yersin. Hah, öbür gün de yersin.
Ne oluyor ya?
Bu hafta komple yersin paşa, al.
Ne, ne oluyor ya sahip?
Zaten bu ay evden çıkamayız. Bu ay da yersin. Hah, al komple hepsini ye.
Sanırım delirdi oğlum, kaç.
Vah zavallı sahip bana bayram harçlığı vermeyi unutup uyuyakalmış. Ama hiç zahmet etme, ben kendim bulurum. E, bakayım. Oh, işte buldum. Oh, tadı da güzelmiş. Oo, oo, iyi para, iyi para. Hop düşme. <laughs>
Ya ben çalmadım diyorum sana ya. Gel hadi barışalım hadi.
Ya çek ellerini Kuntiz, bütün mamayı yemişsin. Önce kendininkini yemişsin, sonra benimkini almışsın.
Ya vallahi yemedim ya. Allah Allah, sen kime inandın? Oy.
Ya git buradan. Vallahi konuşmuyorum seninle. Küstüm seninle.
Ya vallahi küsme ya, ben ya, yanlışlıkla aldım senin mamanı yani. Hepsini yemeyecektim. Ödünç aldım ben onu.
Ya nasıl yanlışlıkla aldın ya?
Ya oldu bir kere işte, hadi öpüşelim barışalım.
Ya yürü git, ne öpüşmesi barışması ya. Çekil git.
E, ya, ya sen hep beni suçluyorsun ama. Yani yemeğin hiçbir suçu yok ya. Yemeğin de suçu var bence. Oh çok lezzetliydi vallahi, şimdi bak hatırladım, yemek çok lezzetliydi.
Kendine gel.
Oy.
Ya yok artık, şimdi de beni mi yiyeceksin aç gözlü rakun?
Ya zaten ben yanlışlıkla senin yemeğin üstüne düşmüşüm.
Vay, ne haber psikolojik şapşik. Ne oluyor ya? Bu kuçu kuçu son zamanlarda iyice kafayı sıyırdı. Üç, iki, bir. Yemin ediyorum tam bir arıza.
Uy bu ne ya? Oyuncak bir köpek. Ne kadar gerçekçi. Uy, hareket ediyor sanki bu. Galiba bakayım.
Hoy!
Anam.
Ne oluyor lan?
Abi abi ben seni şey zannettim.
Arkadaşlar son olarak bir kedi nasıl kolay yakalanır size onu göstereceğim. Ha, bu da ne ya? Ha, bakayım ne değişik bir yuva. Ha, bakayım. Oo, çok eğlenceli. E, ben buradan hiç çıkmam ki. İşte bu kadar basit. Mutfak ne tarafta?
Bitti mi ya? Yok canım. Bitmemiştir herhalde. Bitmiş olamaz. Bitti mi? Tüh.